Gibi adamsın Almanyalı.
Sağ olun.
Ey poz ver bak internet atacak.
Senin oğlan Almanya'da görüyor. Almanya'da görüyor senin oğlan.
Sen de gelsene lan. Ayrı şey diyeceksin.
O peşin satan gibi şey yapıyor.
Onda o. Onda o emmi.
Şöyle yere. Yere aşık tutuyor.
He?
Yere aşık.
İyi bak şuna ya.
Ya baktım abi işte.
Zaten bu mu bir kere bu ya. Lan o şeylerin patpatının başı sesi de çıkmaz lan. Evet değişik o.
Fotoğraf mı şey mi?
Değişik abi o. Yenilikten değil o. Değişiklik var onda. Adam gibi tabii adam lan.
Tabii adam gibi adam.
Allah Allah.
O bilir zaten. Haydi bakalım.
Bilir mi? İzmir'dekiler görüyor.
Biliriz ya.
Zaten benim kızlarla muhabbetleşiyor.
<laughs>
Şimdi
Sakın, sakın dedim yavanlama falan bir şey yapma oldu.
Öyle mi ya?
Şimdi benim kızlar söyledi baba dedi böyle. Tamam dedim kızım ben onu dedim.
Videoya çekeceksin Yakup, videoya.
Yo, alıyorum zaten.
<laughs> Söyledim de o değil mi lan?
Ha ha dedin abi.
Mustafa dayıyı da çek, Mustafa dayıyı.
Sakın dedim. Sakın dedim yavanlama.
kaç komutanım.
Çek Mustafa dayıyı da.
Aleykümselam abi.
Ha, video olarak.
Komutanım. Sağ ol.
Tabii ya.
Komutanım. Kaç sene görev yaptın?
32 sene dayı.
32 sene, 32 ilin adamının her bokunu bilir o.
Ne dedin Mehmet?
Bu ne boktan anlar ya bu düğmeye ya.
Ona bak.
Çok, çok yapmış ya.
Ama bu da dolmuştan anlar.
50 bu.
Benden fazla yapan
Bu da
Tamam.
yok.
dolmuştan anlar bu.
Yok dedim sen
Lan bilebilirler ha.
Ahmet Ağa.
28 sene.
Ahmet Ağa.
28 sene.
Ha, bir bozkıra gitti.
Telefon mu dolduracaksın?
Sakal tıraş oldu. Gel de ben parasını vereyim. Oldu mu?
Doldurmayacaksın canım.
Ha, enişte
Telefon lazım.
Götürmeyeni götürdü.
bir tıraş ol.
Tamir kapalı olur.
Götürsen geçsene lan bu adamı.
He?
Tıraş ettir ya enişteni.
Saçları kestirmeyi için.
Biz kestiler.
Ahmet abi bunu nereden aldın ya?
Vallahi böyle saçı da hiç sevmem ya.
Yarın geçsin yarın.
Hı.
Yarın geçsin yarın.
Bak ne güzel.
En doğrusu şıpşırlar.
66.
Çim erkeğe de kolay olur, sabunlar kadar kolay olur.
66'dan bu yana Türkiye sırtı giymemişim.
Ha?
Alman malı mı bu?
Nasıl?
Oraya da buradan gitmiştik.
Mukat yok canım.
Türkiye'den geliyor Almanya'ya, Almanya malı zannediyor.
Aynen abi. Ya burada uğraşın durun.
He.
<laughs>
Tamam.
Git de şununa bir tıraş ol gel.
Burada uğraşın dursun ya.
Valla saçın sakalı
İşim yok.
Ama buradakiler de
karışmış git ya.
Ha.
oranın markası vurulur.
Hayırlısıyla. Ne lan bu duman?
Öyle oluyor, buranın markası vuruluyor
Ben
Ramazan'ın dumanı
oranın.
bilirim,
çıkıyor ha.
Ama her ne o mal olursa
kışından bilirim.
Patron çıkarıyor oradan dumanı.
olsun çok güzel.
Abi bak hele Almanya'nın ceketlerini tutmaz buralısınlar.
Ne yapacaksın şimdi?
Ne yapmışlar
Biraz sonra
Ya emmi Allah aşkına ya.
biliyor musun? Burada çıkarmışlar.
giderim bunu vereceğim aşağı.
Ta şuraya bak.
İkindi bir daha çıkarak şimdi geri gelecek buraya.
Ta bize ediyor. İki düğmeli düzgün iyi bura.
Yo yo o zaman yoruluvereyim ben.
Ama çok uzun olmaz ki.
Tabii biraz.
İstanbul'a o şey derlermiş, vururlarmış markayı.
Almanya, Almanya.
Tabii tabii. Ha Ahmet Ağa.
İstanbul çok şeymiş, şeymiş.
Ya hükmediyor ya.
Dünyaya hükmediyor ya.
Avdan abi git diyorum onda yetiyor.
Ye.
Ne?
İstanbul.
Ya Allah aşkına hoş geldin.
Sağ ol.
Ne yaparsınız?
Ya hiç şey, orada durmuşum da insan bir haber verir ya.
İstanbul'a mı?
He.
Vallahi hemen ıslandık.
Yo yo.
11 gibi kaçtım ben.
Teyzem falan bir arar da böyle böyle derdi. Kaldın değil mi orada?
Kaldım kaldım.
Ee,
3-4 gün teyzemdeydim. 2-3 günde bekarlardaydım.
ona gelince ben bir sorarım. <laughs>
<laughs>
Ben dedim hocam evet güzel.
Aha, aynen. Selamünaleyküm.
Böyle diyor.